Hayal kutusundaki ışık. Elif, büyükannesinin eski evinde oynamayı çok severdi. Özellikle de kimsenin uğramadığı o tozlu tavan arasını. Burası, her köşede saklı bir sır barındırıyordu. Bir öğleden sonra, Elif'in gözü tavanın en karanlık köşesinde duran, üzeri kalın bir örtüyle kaplanmış, sıradan, eski bir ahşap kutuya takıldı. Kutuyu yere indirdi. Tozunu sildiğinde kutunun kenarlarında zar zor görünen, incecik, soluk gümüş bir çizgi fark etti. "Acaba içinde ne var?" diye fısıldadı, kalbi hızla çarpıyordu. Kapağı yavaşça açtı. Kutunun içi boştu. Sadece diplerde kurumuş, mat, soluk renkte bir şey kalmıştı. Tıpkı rengi atmış, unutulmuş bir resim gibi. Elif elini uzattı ve kutunun dibindeki o soluk pırıltıya dokundu. Belki de bunlar bir zamanlar kaybolmuş hayallerdir, diye düşündü. O an küçük bir inanç kıvılcımı kalbinden geçti. Ve işte o anda sihir başladı. Soluk renkli madde aniden canlandı, parladı ve havaya yükseldi. Mavi, sarı, pembe tonlarında binlerce minik, ışıltılı toz tanesi oldu. Bu umut tozuydu. Toz, Elif'in etrafında dönerek oynamaya başladı. Her bir ışıltı, yeniden canlanmış bir hayaldi. Uçan bisikletler, konuşan sincaplar ve gökkuşağı köprüleri. Elif'in yüzündeki gülümseme büyüdü. O küçük inanç kıvılcımı, artık kocaman bir umut ateşine dönüşmüştü. Kutuyu tavan arasına geri koymak yerine, onu odasına götürmeye karar verdi. Artık her gece, yatmadan hemen önce kutuyu açıyordu. Unutulmuş hayaller, her açılışta daha parlak, daha güçlü bir şekilde ışıldıyordu. Çünkü Elif, onların yeniden canlanacağına tüm kalbiyle inanıyordu. Unutma, en büyük sihir, bir şeye tüm kalbinle inandığında başlar. O kutu, sadece eski bir eşya değil, inancın ve umudun asla kaybolmadığını fısıldayan, senin içindeki o ışıktı.